Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Five Nights at Freddy üçün videosunu çekeceğiz. İkinci gecemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sesler geliyor mu size bilmiyorum, kulaklığıma yakın tutuyorum mikrofonu. Ee, kulaklığımdan da pek ses gelmiyor gerçi. Devam edelim. Mute diyelim. Ha, tamam, canavar burada, burada ve şurada arada kalsınlar. Çok iyi. Burada kalsın şimdi. Benim bir taktik var, onu kullanacağım. Çık lan. Şunu şöyle ben yukarı atayım. Hı. Şöyle. Canavar kaçtıysa görüyorum. Play diyorum. Şuna şöyle bakınca da canavar benim şu sol tarafıma, gördüğünüz gibi şu Freddy'nin olduğu kısma gelmiyor. Şöyle. Bu taktik çok işe yarar yani. Öneririm. Bir tek sorunumuz var ki bu gece kaç dakika sürecek? Zobi dobi dobi dobi. Ya bu seriyi bitirmek için elimden geleni yapacağım. Hatta bundan sonra da bir tane daha video çekebilirim. Yani bundan sonra bir tane daha bunun videosunu çekebilirim yani. Hops, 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 hops. Ne oldu lan? Aha gitti. Sıçtık. Şöyle diyeyim de sonra başımıza iş, iş açmayalım. Deme yani. Sonra güncelle güncelle demesin bize. Robot ol. Şu auto kamera ve ventilation, ventilation olanların üçünü birden aynı anda temizleyebiliyor. Sıçtık. Tamam tamam. Orada güvende. Saat, aa gece daha ikinci gece saat daha bir ya. Oyun kastı lan. As. Oh. Yalnız oyun kasıyor fark ettiyseniz. Bence gitti. Aha gitmemiş. Tövbe. Tövbe ettim ben. Bu oyunu oynamayacağım diye. Şaka yaptım, tövbe etmedim. Ah. Anam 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 yaktılar beni. Allah'ım bu canavar niye gel gitmiyor? Allah'ım sıçtık. Ventilation diyor. Ha, auto diyormuş lan. Ah be, korkuyorum. Korkuyorum. <laughs> Heh, ne oldu lan sen bana lag oldu ya? Hayırdır oğlum? Ya ikinci ikinci gece de kolay da yani. Aslında o kadar kolay değil. Bak birinci gece easy'den hiç yaratık çıkmıyor. İkinci gece normal, üçüncü gece hard oluyor. Yani benim bildiğim demosunda öyle. Neden demoyu oynuyorum bu arada? Ee, çabuk bitsin. Beş geceyle falan hiç uğraşamam. Çünkü ne kadar uzun geceler, yani ne kadar gece artarsa o kadar uzun süre olduğu için bazı belki işte yeterli alanı yoktur. Çünkü çok oyun indiriyorum. Çekeceğim oyunlar. Aha. Tövbe, tövbe, tövbe. Tövbe, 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 tövbe. Ventilation diyor. Dıt. Dıt. Neyse demedi de neyse. Ha. Tamam saat üç yani iyi gidiyoruz. Saat dörtte beşte coşuyorlar zaten bunlar. üçe kadar şu an normal planımız tıkır tıkır işliyor. Bugün de benim kuzenlerim geliyor. Kuzenlerimin adına yani buradan Rana'ya, Kerem'e bolca sevgiler saygılar. Tüm abone olan arkadaşlarımız yani kuzenlerimi yani buradan kuzenlerime sevgiler saygılar. Bugün onlar geliyor akşama doğru. Bunları da o videoyu izleteceğim. Ee, onlar İstanbul'dalar. Yani kuzenlerime özel bir korku oyunu videosu çekeceğim. Gerçi onlar Minecraft seviyor. Minecraftçılar. Onlar Minecraft seviyor da hem korku hem Minecraft çekeyim dedim şimdi içimden. Bak şimdi buna böyle coşacak gelecekler, izleyin. As bak başladılar. Aa, çok iyi gidiyor lan. As. Video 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 lan nerede? Hadi ya o geldi kim bilir o şimdi gelmiştir ya saat beş. Hadi hadi lan hadi. Orospu. Tövbe tövbe tövbe. beş dakikaymış la, iyiymiş yine. Havalandırmadalar, sesleri geliyor. Ya tamam yüz on beş yüz on beş. As ya geldiler. Geldiler geldiler. Karşımda çıkacak. Biri karşımda çıkacak. Aha çıkmadı.
Tamamdır, yırttık. Uf, havalandırmadan sesleri geliyordu çünkü. Hadi be, bir altı olmadı. Saat altı. Şey altı dakika geçmiş pardon, saat altı diyorum lan. Heh, tamam oldu, bitti. Oldu da bitti inşallah. Oldu da bitti maşallah. Nazar değmez inşallah. Sünnet olurken diyorlardı galiba. Ne oluyor lan? Bozuk televizyon gibi. Sesler geliyor. Çok tatlı. Aa, pasta. Bu ne lan? Ne kadar dandik lan bu? Oğlum ne kadar dandik lan bu? <laughs> Böyle oyun mu olur lan? Şu hayvanları da besleyeyim. Bunlar lan. Oğlum bu oyun mu lan? Tövbe tövbe. yedi dakika geçmiş. Ee, bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarınıza ve kendinize abone olun ve abone olmayı unutmayınız. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Five Nights at Freddy üçün demosunun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci geceyi çekeceğiz. Ee, başlayalım oyuna en başta. Ee, anam bunlardan dört beş gibi kuduruyorlar. Öyle kuduruyorlar yani. Ee, yani öyle kuduruyor. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarınıza abone olmayı söylemeyi, kendinize de abone olmayı unutmayınız. O kadar izlenme oluyor. Ee, buradan Rana ve Kerem kuzenlerime sevgiler, saygılar. Abone olmayı ve arkadaşlarınıza abone olmayı unutmayınız. Beğendiyseniz alt kısmına yorum yazabilirsiniz veya alt sol kısımda beğen butonu olacak. Ona tıklayarak beğenirsiniz ve daha çok Five Nights at Freddy gelebilir yani. Demo olmayanı da indirir. Üçüncü geceyi bitirir. Oradan devam edebiliriz. Öbür oyunlarını da indirebiliriz. Bu arada şöyle çekiyorum. Göstereyim. Ee, hoparlör de bundan mı geliyor bilmiyorum şu an. Yani çünkü <laughs> hiçbir fikrim yok. Ee, buradan kuzenlerime sevgiler, saygılar. Onları çok seviyorum. Her zaman benim kalbimde değerleri var. Kendisine iyi baksınlar. Hoşça kalın. Beğendiyseniz dediğim gibi yorum yazmayı ve abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ne kadar çok like atarsanız o kadar çok video ve o kadar örneğin günde iki video yapıp falan çıkartabilirim yani. Olabilir yani. Hatta o kadar çok like atın ki şey olsun. yirmi dakikalık, on beş yirmi dakikalık videolar çekeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda Five Nights at Freddy üç videosu olacak. Sonra onu bitireceğim tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.